Her şey o kadar anlamlı ki, hiçbir şey hissetmiyoruz artık. Bunu belki de her gün tekrarlıyoruz. Belki de zihnimizin derinliklerine gömdük, farkında olmadan yaşıyoruz. Ama işte, tüm bu anlamlı şeyler, bir noktada bizi tamamen boşlukla baş başa bırakıyor. Her şeyin anlamı, birer kelime, simge, yüzeysel görüntüler halinde süzüldü. Anlam, o kadar çok verilmek üzere sunuldu ki, herkes kendine bir parça almak istedi. Ama alınan her parça, diğerini daha da uzaklaştırdı. Günümüzde, herkesin hayatını yönlendiren, kendini anlamlı hissetme çabası, artık bir alışkanlık haline gelmiş durumda. Her şey, bir şekilde anlamlı olması gereken bir şey haline gelmişken, anlamın ne olduğu ve nerede saklandığı hakkında derin bir soru sormak belki de bize çok yabancı. Toplum, her birimizi birer anlam arayıcısına dönüştürdü. Her yönüyle anlam yüklenmiş bir dünyada, bu anlamların içi giderek boşaldı. Toplum bizlere bu doğru, bu yanlış, bu senin yolun, bu senin hedefine giden yol diyor ama bütün bunlar, aynı anda neden bu kadar yanlış gibi hissediyoruz? Bir zamanlar hayatın anlamı dediğimiz şeyler, şimdi tüketilmeye mahkum, birer metaya dönüşmüş durumda. Birey olarak, bir anlamın peşinden koşarken, bu anlamların birer yansıma olduğunu unuttuk. Aslında her şeyin bir anlamı olduğuna inandık. Ama farkında olmadan o anlamı bulamadan bir yorgunluk hissettik. Çevremizde anlam arayışında olan insanlar, sanki sadece ne yapacaklarını bilmeyen bir grup gibi görünmeye başladı. Çevremizdeki her şey bize doğru geliyordu. Ama biz o anlamları bir türlü hissetmedik. Hızla akan gündelik yaşam içinde, durup düşünmeye bile vakit bulamıyoruz. Teknoloji, kültür, medya, bunlar hep bize anlam vaat ediyor. Ama gerçek anlam ne? Gerçekten hissetmek, onunla bağlantı kurmak ne demek? Bugün, anlam yorgunluğu içerisindeyiz. Çünkü bu anlamların hiçbiri aslında bize ait değil. Her şey, bir tüketim aracı haline geldi. Bir parça daha anlam bulalım, daha fazla bilgi edinelim. Ama ne yazık ki her şey daha çok boğuyor. Toplum, bize her şey anlamlı demek için her fırsatı kullanıyor. Ama biz bununla ne yapacağımızı bilmiyoruz. O kadar çok şey anlamlı ki, artık hiçbir şey anlamlı gelmiyor. Peki, her şeyin bu kadar anlamlı olduğu bir dünyada, biz neden artık hiçbir şey hissedemiyoruz? Bütün bu anlamlı şeyler arasında kaybolmuşken, geriye tek bir şey kalıyor. Boşluk. Bir şeyin anlamlı olması, onu gerçekten hissedip yaşamak anlamına gelmiyor. Bizim yaşadığımız dünya, anlamın tüketildiği bir yer. Her an her şeyin bir anlamı var. Ama bu anlam, tüketildikçe içini boşaltıyor. Tüketim toplumunun kucağında büyüdük. Her şey var. Her şey elimizin altında ama ne bir şey gerçekten bize ait, ne de onu hissetmek için bir zamanımız. Bizim yaşadığımız boşluk, gözle görünmeyen ama her birimize dokunan bir şey. Çünkü sürekli daha fazlasını arıyoruz. Bir anlam arayışı içinde ama bulduğumuz şey hiç beklediğimiz gibi değil. Her şeyin hemen ulaşılabilir olması, her şeyin bir tık ötemizde olduğu bu dijital çağda, anlamı aramak bir o kadar zorlaşmaya başladı. Eskiden anlam, zaman alırdı, çaba gerektirirdi. Ama şimdi her şey parmaklarımızın ucunda. Her türlü anlam, çabucak tüketilebilecek bir ürün haline geldi. Hepimiz sürekli bir şeyler alıyor, tüketiyor. Bir sonraki şeyin peşinden koşuyoruz ama sonunda hala eksik hissediyoruz.
Ne kadar çok şey tükettikçe, o kadar fazla boşluk oluşuyor. Dijital dünyada, her an gözlerimizin önünde bir dünya var. Her yeni içerik, her yeni video, her yeni haber bir anlam yaratıyor. Ama bu anlamlar nasıl bir anlam? Gerçekten bizlere ait mi? Yoksa sadece bir başka reklam, bir başka gündem maddesi mi? Sosyal medya bize anlamı hızlıca sunuyor. Ama sunarken aynı zamanda onu tüketiyor. Her gün binlerce görüntü, bilgi ve gerçek arasında kayboluyoruz. Bir şeyin doğru olduğu bir dünyada, doğruyu ve anlamı neye göre ölçebiliriz? Bu, anlamın artık birer yüzeysel değer haline gelmesinin bir sonucudur. İçinde yaşadığımız boşluk, bazen bir doluluk hissi yaratıyormuş gibi görünebilir. Ama aslında o sadece bir geçici illüzyondur. Bu illüzyon, en son ne zaman gerçekten bir şeyin anlamını hissettik? Bir düşün, sen ne zaman sadece bir şeyin gerçek anlamını hissettiğini hatırladın? O anın anlamı bir kenara itildi. Çünkü her şeyin bir tık ötesinde bir başka anlam bizi bekliyor. Her şeyin anlamlı olduğu bu dünyada, bir anlam yaratmak için çaba sarf ettiğimizde, bunu kimin için yapıyoruz? Gerçekten kendimiz için mi? Toplum bize sürekli anlam arayışını dayatıyor. Daha fazla tüket, daha çok öğren, daha çok bağlan diyor. Ama asıl soru şu: daha çok şeyin anlamı var. Ama o anlamların içinde kaybolmaktan başka bir şey yapabiliyor muyuz? Kendisini anlamlı hisseden biri, o anlamı gerçekten yaşıyor mu? Ya da bu anlam, o kişinin sadece geçici bir tatminini mi sağlıyor? Bütün bu anlamın ve tüketimin içinde, geriye kalan tek şey boşluk. Ama bazen bu boşluk, en güçlü anlamı yaratıyor. Çünkü bir şeyin eksik olduğunu hissetmek, bir şeyin tam olmadığını anlamak, belki de aslında en derin anlamı bulmamızı sağlayacak olan şeydir. Bu boşluk, belki de bizim anlamı yeniden keşfetmemiz için bir fırsattır. Ama buna nasıl yaklaşacağımızı, nasıl hissedeceğimizi bilmiyoruz. Peki, her şeyin anlamlı olduğu ama hiçbir şeyin gerçekten hissettirmediği bu dünyada, bir şeyler gerçekten gerçek olabilir mi? Bütün bu anlamlar, tüketilmekle yetinip bir süre sonra yok mu olacak? Yoksa bizler, anlamı yeniden yaratmak için mi sürekli bir arayış içinde olacağız? Toplum, bize anlamın nasıl olması gerektiğini her gün yeniden üretiyor. Bizler, bireyler olarak bu anlamların birer taklidini yapıyoruz. Duygular, düşünceler ve fikirler hep bir model üzerinden yeniden üretiliyor. O kadar çok örnek var ki, kimse artık orijinalini aramıyor. En basitinden, bir şarkı dinlediğimizde, bir filme göz attığımızda ya da bir sosyal medya paylaşımına baktığımızda, bu içerikler bizim duygusal olarak tepkimizi tetikliyor. Ama ne kadar gerçek bir tepki bu? Yoksa bir öncekilerin, başkalarının yaratmış olduğu duyguları mı tekrar ediyoruz? Her şey, bizlere önceden verilmiş bir anlam, bir his. Fakat bizler, her bir duyguyu bu anlamın üzerine eklemeye çalışıyoruz. Duygularımız, bazen orijinal değil, taklittir. Bir sosyal medya fenomeni, bir markanın reklamı, bir popüler film ya da bir parça şarkı, her biri, daha önce var olmuş bir anlamın, tüketiciler için yeniden üretilmesidir. Hepimiz, daha önce yaratılan anlamların içinde kaybolan, bir anlam arayışındaki bireyler haline geldik.
Ama bu arayış, gerçek anlamı değil, taklit ve tüketim yoluyla yaratılmış bir anlamı aramaktır. Herkes anlamlı bir şeyler bulmak istiyor. Ama o bulduğumuz şeyler, başkalarının bulduğu anlamların yeniden üretilmiş hali. İşte bu yüzden, anlam artık kimseye tam anlamıyla hitap etmiyor. Bu, sürekli bir yeniden üretim döngüsüne giriyor. Bizler, anlamı gerçek ve derin bir şekilde yaşamak yerine, toplumun bize sunduğu anlamları birer taklit gibi yaşıyoruz. Bir süre sonra, hepimiz aynı şeyleri hissediyor. Aynı düşünceleri paylaşıyoruz ve aynı hayatları yaşıyoruz. Çünkü hepimiz aynı anlamlara sıkışmış durumdayız. Gerçekten orijinal olan bir şeyler arıyoruz ama bu şey, ne kadar taklit edilirse anlamını yitiriyor. Kendimize ait bir anlam üretmeye çalışırken, bu anlamın kökleri, başkalarının yarattığı anlamlardan alınıyor. Hepimiz, bir şekilde gerçek anlamı aramak için çaba harcıyoruz ama bu arayış, çoğu zaman kaybolmuş bir hedefe doğru ilerliyor. Çünkü her şey o kadar çok yeniden üretiliyor ki, anlamın içini boşaltıyoruz. Taklit ettiğimiz anlamlarla dolu bir dünyada, en sonunda her şey anlamını yitiriyor ve geriye sadece boşluk kalıyor. Bütün bu yeniden üretim ve taklit süreci, insanın ruhuna nasıl etkiler bırakır? Gerçekten kendi anlamını yaratmaya çalışan bir insan, ne zaman ve nasıl bunu başarabilir? Belki de gerçek anlam, bu yeniden üretilmiş anlamlardan uzak, kendi iç yolculuğunda bulunabilir. Ama bunu keşfetmek, bazen tüm bu taklitlerden arınmak anlamına geliyor. Şimdi gel, biraz daha rahatça konuşalım. Bazen düşünüyorum, herkes neden bu kadar anlam arayışında? Hani şu, her şeyin bir amacı var, her şeyin bir anlamı var diyen tipler var ya, onlara sormak istiyorum. Gerçekten buluyorlar mı? Yani, bütün bu anlam arayışı, içimizi doyuruyor mu? Yoksa bir şekilde her şeyin anlamlı olmasına rağmen, her şey yine eksik mi kalıyor? Herkesin şu günlerde sürekli konuştuğu bir şey var. Bilinçli farkındalık. Kimse gerçekten bilmiyor ne olduğunu ama herkes bir şekilde bilinçli olmaya çalışıyor. Hani her anı anlamlı, değerli ve özel hissettirmeye çalışıyorlar ya. Ama bir bakıyorsun, işte, aynı insanlar bir sonraki anın ne olacağına dair kaygılarla dolmuşlar. O zaman soruyorum, o zaman gerçekten anlamlı mı bu anlar? Gerçekten hissetmek, farkında olmak, gerçekten yaşamak ne demek? Hepimizin hayatında o anlar vardır ya, bir anda kendini kaybettiğin, akışa kapıldığın, zamanın nasıl geçtiğini anlamadığın. İşte, o anlar gerçek anlamı bulduğumuz anlar mı? Çünkü biz bu tür anları yaşarken, tam da o anın içinde kayboluyoruz. Ne geçmişi düşünüyoruz ne de geleceği. Ama her şeyin sürekli anlamlı olması gerektiği bir dünyada, sürekli farkında olmamız gerektiğini hatırlıyoruz. Ve işte o zaman, bu anı da anlamlı kılmak için biraz fazla çaba harcıyoruz. O anları bozan şey, belki de o fazlalık. Hadi gel, açıkça konuşalım. Gerçekten mutlu olduğumuzu hissettiğimiz zamanlar, genellikle bir şeyleri tam anlamıyla beklemediğimiz zamanlar değil mi? Yani, şu an her şeyin mükemmel olması lazım dediğimizde, birden bir şey eksik gibi hissediyoruz. Hepimiz sürekli bir şeyin peşinden koşuyoruz. Ama koşarken, o anın keyfini çıkaramadığımızı fark ediyoruz. Ya da daha kötüsü, o anı, tüm bu koşuşturmanın içinde nasıl hissettiğimizi unutarak geçiyoruz. Şu anda sosyal medyada kim nereye tatil yapmış, kim ne almış, kim kiminle evlenmiş, bunları görmekten başka ne kaldı ki? Her şeyin bir anlamı olduğunu kabul ettiğimizde, aslında anlamın bizden kayıp gitmesini izliyoruz. Anlamlı olmak zorunda diyoruz. Ama o anlamı bulamıyoruz. Çünkü aradığımız şey hep başkalarından ve başkalarının gözünden bir onay almak. Birisi beğenirse, birisi güzel derse, o zaman gerçekten o şey anlamlı mı oluyor? Evet, şimdi sana soruyorum. Bu kadar anlamlı şeyin arasında gerçekten hissettiğimiz ne kaldı? Tükettiğimiz her şey, bir arayış, bir tatmin. Ama aslında tatminsizlik duygusu biraz daha büyüdü. İronik değil mi? Bir anlam bulmak için bu kadar çaba harcıyoruz. Ama tam da anlamı bulmamız gereken anda, o anlam kayboluyor. Hani anlam, insanın içine işleyen bir şeydi. Ona dokunduğunda seni sarmalıydı ya. Şimdi o anlam sadece dışarıdan görünüşte kalıyor. Belki de herkesin her anı anlamlı yapma çabası gerçekte bu anların tüm anlamını öldürüyor. Bu kadar anlamlı olma çabası içinde, her şey sadece bir gösteriye dönüşüyor. O gösteriyi izlerken, bir yandan da bu gösterinin gerçekliğini sorguluyoruz. Sonunda, her şey o kadar anlamlı ki, hiçbir şey hissettirmiyor. Ve belki de o hissetmediğimiz şey, tam olarak bu yüzden kayboluyor. Düşünsene, her şeyin anlamlı olduğu bu dünyada, sen kendini tam olarak kim olarak hissediyorsun? Bu anlamların, bu taklitlerin ve bu sürekli yeniden üretimin içinde bir türlü ben olamadığını fark ettiğin zaman, işte o an bir kimlik krizi başlıyor. Çünkü anlam artık bize dışarıdan dayatılıyor. Birileri sana kim olman gerektiğini söylüyor. Birileri sana nasıl hissetmen gerektiğini anlatıyor. Ve en kötüsü de, sen buna inanıyorsun. Gerçekten kim olduğumuzu bulmak, bu dünyada bir anlam peşinde koşarken giderek zorlaşıyor. Her şeyin anlamlı olduğunu söylüyoruz. Ama aslında her şeyin anlamı kayboluyor. Kimlik bunalımına giriyoruz. Çünkü bu kadar çok anlamdan sonra kendimize ait bir şey bulamıyoruz. Senin kim olduğunu belirleyen, düşündüğün ya da hissettiğin şeyler değil artık. Şimdi seni tanımlayan, senin ne tükettiğin, hangi sosyal medya platformlarında hangi trendlere katıldığın, ne kadar farkında olduğun, ne kadar başarılı görünmen gerektiği. Bu, biraz da modern dünyadaki kimlik tüketimi dediğimiz şeyin bir yansıması. Kimlik, bir ürün haline geliyor ve her ürün gibi sürekli değiştirilip, yenisiyle yer değiştiriyor. Senin kimliğin, belki de o parmak ucunda olan doğru anlamı yakalayabilme çabandan ibaret. Ama bunun yerine, bir şeyleri yitiriyorsun. Çünkü kimse artık tam anlamıyla kendisi olamıyor. Sürekli bir şeylere uyum sağlamak, doğru bir şekilde anlamlı olabilmek için kendimizi kaybediyoruz. Her şey anlamlı olduğu için, sonunda hiçbir şey gerçekten anlamlı kalmıyor. Hani o büyük anlamı ararken, belki de her şeyin çok büyük olduğunu düşünüyoruz ama bir bakıyoruz. Aslında her şey küçülmüş. Birçok anlamın arasında kayboluyoruz. Bu da bir kimlik kaybına yol açıyor. Artık kim olduğumuzu bile unutur hale geliyoruz. Kimlik, her şeyin anlamlı olduğu bu dünyada, anlamın kaybolmasıyla yok oluyor. Yani kimlik, kendi içinde bir boşluğa dönüşüyor.
Bu boşluk, çoğu zaman seni hiçbir yere götürmeyen ama sürekli bir yerlerde kaybolmuş gibi hissettiren bir şey. Bu boşluğun içinde gezinirken bir noktada durup şöyle düşünüyorsun. Ben kimin için yaşıyorum? Hangi anlamlar benim için gerçekten önemli? Yavaşça fark ediyorsun ki, bu kadar çok anlam arayışı, seni hiç tanımadığın bir insan gibi hissettirdi. O kadar çok dışarıdan gelen etkiye maruz kaldık ki, sonunda neyin doğru neyin yanlış olduğuna dair bir farkındalık kalmıyor. Sadece bir anlam bulma çabası, bir şeylere takılıp kalma hali. Bu çaba, kendini bulmak için harcadığın enerjiyi başka şeylere yönlendirmene sebep oluyor. Sonunda bir noktada, her şeyin çok anlamlı olduğu bir dünyada, senin için gerçekten anlam taşıyan şeylerin kaybolduğunu fark ediyorsun. Ne zaman bu kadar çok anlam vardı da, biz onları hissedemedik. Belki de en başında, anlamı o kadar çok aramak, her şeyin anlamını bir araya getirmek, tam da anlamın kaybolmasının sebebiydi. Şimdi biraz daha derinlemesine girelim. Burada konuştuğumuz mesele aslında sadece kişisel bir hissetmeme durumu değil, toplumumuzun genel bir problemi. Felsefeciler, tıpkı bizler gibi bu konuyu yüzyıllardır sorguluyorlar. Anlam arayışı, kimlik kaybı, tatminsizlik, hepsi, tarihin farklı dönemlerinde farklı filozofların düşünce sistemlerinde karşımıza çıkıyor. Ama belki de en önemli soru şu: ne yapmalıyız? Bu anlam boşluğuyla nasıl başa çıkabiliriz? Felsefeci Jean-Paul Sartre, varlık ve yokluk arasında bir yerde duran insanın, anlamı kendi içinde yaratması gerektiğini söylüyordu. Sartre'a göre, dünyada gerçek anlam yok. Her şey, insanın kendi eylemleri ve kararlarıyla anlam kazanır. Anlam arayışı, insanın kendi varoluşunu anlamlandırma çabasıdır. Ama bu, tam olarak kendiliğinden bir şey değildir. Birey, özgür iradesiyle ve sorumluluğuyla anlam yaratmak zorundadır. Yani, anlamı bulmak için dışarıya değil, içeriye bakmalıyız. Nietzsche ise anlam arayışını daha da radikalleştirerek, Tanrı öldü dedi. Anlamı, geleneksel dini ve toplumsal normlardan bağımsız olarak insanın kendisinin yaratması gerektiğini savundu. Nietzsche'ye göre, bu boşluk, insanların en büyük içsel krizlerinden birini yaratabilir. Ama aynı zamanda, bu boşluk, insanların özgürlüğünü de beraberinde getirir. Gerçek anlam, herkesin kendi yaşamına yaratacağı yeni değerlerde bulunur. Peki, şimdi de günümüze dönelim. Doktorlar ve psikologlar ne diyor? Anlam kaybı, özellikle depresyon ve anksiyete gibi psikolojik rahatsızlıklarla ilişkilendirilen bir durum haline gelmiş durumda. Birçok terapist, bu tür duygusal boşlukları ve kimlik krizlerini aşmak için insanların daha sağlıklı, gerçekçi ve anlamlı hedefler belirlemelerini öneriyor. Psikoterapi, bu boşluğu doldurmak için sıklıkla kullanılan bir yöntem.
Bilişsel davranışçı terapi, CBT gibi yöntemler, kişilerin düşüncelerini daha sağlıklı bir şekilde şekillendirmelerine yardımcı olmayı hedefliyor. Çünkü kendini anlamlı hissetmemenin arkasında çoğu zaman negatif düşünceler ve dışsal beklentiler yatar. Terapistler, bireylerin bu düşünceleri sorgulamalarını ve yerine daha sağlıklı düşünce kalıpları koymalarını öneriyor. Bir diğer önemli öneri ise mindfulness ya da bilinçli farkındalık. Zihnin geçmiş ve gelecekte sürekli gezinmesi, kişilerin şimdiyi yaşayamamalarına yol açıyor. Von Kabat-Zinn, mindfulness uygulamalarını kişisel anlam arayışında önemli bir araç olarak sunuyor. Anı yaşamak, varoluşu kabullenmek ve kendini dışarıdaki dışsal normlardan ve beklentilerden arındırmak, psikolojik anlamda büyük bir rahatlama sağlıyor. Çünkü anlam, belki de sadece şu anda var olabilen bir şey. Tabii, bir de daha genel bir öneri var. Toplumsal bağlar ve ilişkiler. İnsanlar, diğer insanlarla bağ kurarak anlamlı deneyimler yaşarlar. Bu bağlar, bizi dışsal boşluklardan kurtarıp, içsel bir anlam yaratma sürecine sokar. Doktorlar, yalnızlıkla mücadele ederken, insanın sosyal çevresiyle güçlü ilişkiler kurmasını öneriyor. Bağlantı kurmak, insanın kendini değerli ve anlamlı hissetmesini sağlar. Sonuçta, felsefeci ve doktorlar arasındaki görüş birliği şu: her şeyin anlamlı olduğu bir dünyada bile, gerçek anlamı bulmak için hem içsel bir yolculuğa çıkmalısın, hem de dışarıdaki dünyayla anlamlı bağlar kurmalısın. Sartre'ın dediği gibi, dünyada bir anlam yok. O yüzden bu anlamı bulmak ve yaratmak sana kalmış. Fakat bu yolculuk, bazen dışarıdan gelen baskılarla, bazen kendi içsel kaygılarımızla zorlaşabilir. Ama bu yolculuğa çıkmadan da hiçbir anlamı tam olarak hissedemeyiz. O yüzden, belki de anlamın kaybolduğu dünyada, kaybolmamak için önce kendimize ait bir anlam yaratmalıyız. İşte o zaman, hiçbir şey hissetmediğimizi düşündüğümüzde, aslında anlamı bulmuş olabiliriz.